Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri buyurdular ki: Men ya'iş minkum feseyara ihtilafen kethira. Sizden yaşayanlar çok ihtilaf görecekler, çok değişiklik. O zaman fealeyküm bi sünneti. Siz benim sünnetime yapışın o zaman. Ve sünnetil hulefâir raşidin. Hulefâ-i raşidinin sünnetine yapışın. Yani Ebu Bekir Siddik, Ömerül Faruk, Osman Dinnureyn, Aliyyül Murtaza Rıdvanullahi aleyhim ecmaîn. Bunların sünnetine yapışın. Bana güvendiğiniz gibi onlara güvenin. Ve iyyâkum ve muhtesatil umur. Yeni icat olan şeylerden sakının. Bid'at. Bid'at deniyor. Bid'at demek dinde olmayan şey. Dinde olmayan şeyi icat ediyorsun. Halbuki Müslümansın, sana yakışmaz. Kendini de perişan ediyorsun. Milleti de perişan ediyorsun. Fe inne kulle bid'atin dalaletun. Her bid'at dalalettir. Dini, şer'i işlerde hiçbir değişiklik caiz değildir.